Hiç yakışıyor mu sana Derya? En başarılı öğrencilerimizdensin. Şurada mezun olmana 2 ay kaldı. Nasıl böyle bir hata yaparsın? Annen en değerli eğitimcilerimizden. Peki ona nasıl açıklayacaksın bu durumu? Hiç düşünmüyor musun aileni, geleceğini?
Ne yapayım hocam? O da üstüme gelmeseydi, hak etti.
Derya normalde böyle bir şey asla yapmaz. Çok pişman.
Ben de öyle düşündüm ama Derya'nın da hiç pişman hali yok gördüğüm kadarıyla.
Özür dilesin hocadan.
Sizden özür dilerim hocam ama ondan dilemem.
Canan nüfuzlu bir ailenin kızı, Haldun Şentürk'ün kızı. Adam bizzat beni aradı. Bu meseleyi halletmemi istedi. Ama ben sana kefil oldum. Annen kıymetli, hatırlı biri nazarımızda. O yüzden bu sefere mahsus sana disiplin cezası vermeyeceğim. Ancak tekrarı olursa gerekeni yaparım.
O bana bulaşmazsa ben de dikkat ederim.
Merak etmeyin hocam. Derya bir daha asla böyle bir şey yapmayacak. Derya çıksana. Çık.
Ne oldu Dönüş?
Hocam sizden bir şey rica edebilir miyim?
Evet.
Biliyorsunuz babam çok yakın zamanda kalp krizi geçirdi. Annem de bu durumdan çok etkilendi. Eğer bu Derya'nın durumu onların kulağına giderse hem annem hem babam çok üzülür.
Bu tür hadiselerin velilerden saklanmasını doğru bulmuyorum. Ama özel bir durumunuz var. O yüzden aramızda kalacak. Fakat sen de kardeşine mukayyet olacaksın. Bir daha hatası olursa seni de sorumlu tutarım.
Tamam hocam. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Çok teşekkür ederiz.
Peki kızım, çıkabilirsin.
Niye çıkardın beni? Ne konuştunuz?
Sus, yürü. Konuştum işte hocayla, ne yapayım? Anneme söylemeyin dedim. E'si söylemeyecek.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen dünyanın en güzel kardeşisin.
Derya, bana bak. En ufak şeyde seninle birlikte ben de yanarım, disipline yollarlar beni. Öyle olursa da beni kaybedersin.
Ben seni kaybeder miyim? Canım kardeşim benim.
Sen dua et. Okuldan bir ispiyonlamasın anneme. Vallahi annem duyarsa ikimiz de yanarız.
Ay Dönüş, nereden duyacak? Yürü.
Sadık, ne gerek var? Gitmesen mi?
Nesin? Sen karışma. Bu çocuk oyuncağı değil. Ben onlara gidip gerekeni yapacağım.
Ben de geleyim.
Ben hallederim.
Annen açmıyor telefonu. Yani bilmiyoruz ki babana ne anlattı.
Annem söyledi bence her şeyi. Ben arıyorumdur diye açmıyordur telefonu şu an.
Hadi hazırsan çıkalım.
Babamın sesi nasıl geliyordu? Kızarak mı konuştu seninle? Nasıl da öfkeli miydi?
Bilmiyorum Türkan, gergindi işte. Hadi çıkalım bir an önce de tekneye gelmeden orada olalım.
Hadi güle güle.
Allah'ım inşallah kötü bir şey olmaz.
Allah'ım inşallah babam öğrenmemiştir inşallah. Benim yüzümden ona bir şey olursa kendimi affetmem. Dayanamam.
Türkan tamam, korkunu anlıyorum. Ama yani önünde sonunda öğrenecek. Ya sen ne yapmayı düşünüyorsun ki? Bu oyunu ne kadar sürdürmeyi planlıyorsun?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Senin yüzünden geldiğimiz hale bak. Şu yaşadıklarımıza bak. Babam öğrenirse bu sefer her şey daha fena olacak. Allah'ım ne olur babam öğrenmesin, ne olur ne olur. Babama bir şey olursa kendimi affetmem.
Geldi mi?
Bahçede sizi bekliyor.
Güzel. Bana bir kahve yap.
Derhal.
Elleriniz kremli. Tabii. Şimdi böyle acil çağırdığınıza göre kapora falan vereceksiniz herhalde Rüçhan Hanım.
Yok. Dava açılıp mahkeme sonuçlanmadan kuruş alamazsın. Ben senin o cahil akrabalarına benzemem. Sonuçta ticaret yapıyorum.
İyi ya.
Hı.
Ben de ticaret yapıyorum. Yani yapacağım. <clears throat> Şartlar, koşullar olgunlaştıkça.
Nakde ihtiyacın var. Değil mi?
Evet. Nakit akışında bir sıkıntı yaşadığımız doğrudur.
Güzel. Tam sana göre bir iş var elimde.
Öyle mi? Nasıl bir iş?
Senin kolaylıkla üstesinden geleceğini düşündüğüm bir iş.
Senin çevrende senin gibi tipler vardır.
Benim gibi derken?
Yani işini bilen, kendini yetiştirmiş, tuttuğunu koparan tiplerden söz ediyorum.
Teveccühünüz Rüçhan Hanım. Yani bizim de kendimize göre bir duruşumuz var tabii.
Nihat Ergüner. Tanıyor musun?
Armatör, iş adamı, zeytin zengini.
Ha, o adam benim biraz canımı sıktı.
Ne bakımdan yani?
Bu seni ilgilendirmez. Ama madem beraber iş yapıyoruz, ona dersini senin vermeni istiyorum.
Tabii. Nasıl bir ders bu?
Uyarı niteliğinde küçük bir ders. Onun gözünü korkutmanı istiyorum. Münferit olsun ama bana bulaşmaması gerektiğini de anlasın.
Ama şöyle Rüçhan Hanım, şimdi siz zaten oldukça güçlü bir ailesiniz. Neden ben?
Ya şimdi Özer Bey'e bu konudan söz edersem mesele büyür. İşin rengi değişir, araya büyük başlar girer. Hep bunun olmasını istemiyorum. O yüzden bu işi sana teklif ediyorum. Ne diyorsun?
Bu işler kredi kartıyla olmaz. Öyle hatır gönülle de yürümez. O yüzden yani kendi çevremi de işin içine sokacağım sonuçta.
Kahveniz efendim.
Çek defterimi getir.
Hemen efendim. Afiyet olsun.
Şimdi oldu. Ayla.
Efendim?
Kahvem sade olsun.
Peki.
Tamamdır. Raporları tekrar düzenleyip masama koyarsınız.
Peki Mine Hanım.
Ne işin var burada?
Birlikte bir öğlen yemeği yeriz diye düşünmüştüm. Güzel olmaz mı?
Buraya böyle kafana göre çıkıp gelemezsin Nihat. Ayrıca çok işim var bugün. Hiçbir yere gelmiyorum seninle.
Geleceksin. Buradan birlikte çıkacağız ve bir daha buraya dönmeyeceksin.
Ne diyorsun sen ya?
Burada çalışmanı istemiyorum.
Buna karışamazsın Nihat. İstediğim yerde çalışırım.
Hayır Mine. Çok çalışmak istiyorsan benim şirketimde eski pozisyonuna geri dönersin. Ama burası olmaz.
Nihat. Tamam. Tamam çıkalım bir şuradan. Konuşacağız bunu seninle. Bekle burada.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.